Yemeklerimizin tadı, hayatımızın tadı hep güzel olsun. Bugünkü yemeğimiz fırında kemikli koyun etli patatesli tepsi. Yapımı çok kolay ve çok leziz. Malzemelere geçiyoruz. dört tane koyunun kemikli tarafından kemikli et, beş orta boy patates, iki acısız biber, biri kırmızı biri yeşil, dört tane küçük soğan, bir domates, üç yemek kaşığı yağ, yarım tatlı kaşığı domates salçası, yarım tatlı kaşığı biber salçası. Siz salçalı seviyorsanız ölçüsünü artırabilirsiniz. bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon. Ben karabiber kullanmadım. Siz seviyorsanız kullanabilirsiniz. bir çay bardağı su. Her şeyden önce fırınımızı yüz yetmiş beş derece ısıya ayarlayıp açalım. Malzemeleri hazırlarken fırınımız ısınmış olur. Merhabalar. Eğer ki tarifimi beğenirseniz lütfen beğen tuşuna basıp takip eder misiniz? Teşekkür ederim. Hemen yemeğimizin yapımına geçelim. Malzemeleri sığacak bir kaba etlerimizi alalım ve diğer malzemeleri kalın kalın doğrayalım ki etle aynı zamanda pişsinler. Et gelişim çağındaki çocuklar için önemli bir e, yiyecek arkadaşlar. Günde en az yüz gram yemeleri gerekiyor. Çocukların sağlıklı büyümelerine yardımcı. Yalnız çocuklara yedirirken yetişkinler de höpür höpür yemeyin. Çünkü yetişkinlerin daha az kullanmaları, daha az tüketmeleri gerekiyor sağlıkları için. Daha ölçülü ama çocuklarımız için çok faydalı. Her gün yüz gram yemeleri gerekiyor. Çünkü içindeki protein, vitaminler gerçekten büyümelerine destekçi oluyor arkadaşlar. Hemen sosumuza geçiyoruz. Sosumuz için üç yemek kaşığı yağ, yarım tatlı kaşığı domates salçası, yarım tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı kimyon, tuz. İstedi, istiyorsanız tabii ki karabiber de kullanabilirsiniz. Daha önce demiştim. Güzelce karıştırıp sosumuzu malzemeleri, malzemelerin üstüne dökelim ve bir güzel karıştıralım arkadaşlar.
Islattığımız yağlı kağıda tepsiye malzemeleri dizelim. Önceden ısıttığımız fırına tepsimizi vereceğiz. Bir güzel dizelim önce arkadaşlar. Koyun eti olduğu için böyle pişirdim. Dana eti olsaydı daha fazla su ekleyecektim. Ya da dana etini haşlayıp sonra malzemelerle birlikte harmanlayıp fırına verecektim. Ve o suyla birlikte farklı bir şeyler yapabilirdim mesela. Evet arkadaşlar, etimizi fırına verdik. Ben elli dakika sonra açıp bakıyorum. elli dakika sonra pişmiş olacağını düşünüyorum. Patateslerinden kontrol ediyorum. Etine bakıyorum. Piştiyse ocaktan alıyorum. Arkadaşlar siz de öyle yapın. Çünkü ocaktan ocağa değişiyor. Pişmedilerse birazcık daha pişirebilirsiniz. Evet, patateslerimiz yumuşamış. Demek ki yemeğimiz de pişmiştir. O yüzden ocaktan alıyoruz arkadaşlar. Ve kesinlikle tadına bakıyoruz da soğumasını beklemeden ben tadına bakacağım herhalde. Evet. Hemen tadına bakalım. Ama daha sıcak ya. Evet arkadaşlar, ağzınıza layık. Gerçekten mis gibi bir yemek tarifi. Umarım siz de beğenirsiniz. Eğer ki beğendiyseniz ve bu yemek tarifimden faydalandıysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Çok sıcak arkadaşlar ama sizin için tadına bakmak istedim. Afiyet olsun.